Bismillahirrahmanirrahim. Velhasılı benim biber kuruttuğum sofralar, çökelek kuruttuğum sofralar birbirini beklerken kirli, kirli olunca ben de yemek yediğimiz sofraya dedim ben. En temiz bunu buldum. Buna dedim ben döküvereyim çökeliğimi. Kurusun. Şöyle. Ana tezekli. Yovşalayıp da öyle dökmedim de tezekli tezekli bir şey indi ya. Tezekli ne kalmış. Şimdi bunu şöyle bir sereceğim. Azıcık suyunu alacak. Suyunu aldıktan sonra delikliden geçirip tamamen kuru çökelek yapacağım Allah izin verirse. Ama şöyle güzelce bir sereyim. Bir kurusun. Şimdi şöyle ben çökeleği güzelce serdim. Serdikten sonra tülüm var. Şu tülü böyle üstünü örtmezsen her türlü sinek de üstünde gezer, böcek de üstünde gezer. Ama bu tülü kapattığın zaman hiçbir şeycik olmaz Allah'ın izniyle. Yetmedi ya. Yetmeyen yerine de şu kısa tülüm var, bunu örtü vereceğim. Şöyle güzelce kapatalım.